dört sene infazını bozuldu. dört sene cezası var.
Ben, ben nasıl göremedim?
Teslim olacak Sami Yavuz kaç?
Sami Yavuz elli dört elli dört.
Yok, yetmiş bir doğumlu. Biri bire bir yetmiş bir doğumlu.
Sami Yavuz yetmiş bir doğumlu. dokuz yüz kırk dokuz yaşında.
yetmiş şartlı yetmiş bir doğumlu. Yani yetmiş doğumlu sen yetmiş doğumlu. elli yaşında.
Hadi bak konuşmanı çekecekse çek bayağı.
Ceza
Tam şuraya.
Şey, elleme oraları da fotoğrafları.
Bari sen burada dükkanı mı yaşıyorsun? Evet, tamam geleceğim bir yana.
Hayır.
Şurada adresini alabilir miyim?
Teslim olsa bugün teslim olur.